Selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber Back four Blood'un birinci bölümünün finalini çekeceğiz. Ama öncelikle grup ararken ben size o kartları nereden aldığınızı göstereyim.
You're not gonna regret this.
Buradan alıyorsunuz. Bak ben diğerlerini açtığım için karga tüneye kalmıştı. Ona yüz elli tane lazım. Açıyorum. Bakalım ne özellik verecek bana. Bunları verdi. Tamam. Bunları da aldık. Şimdi buradan karga tüneye bitti. Bunun yerine başka bir tane gelecek galiba. Bridgetown geldi. Ayaklık falan filan. Bak bunlar daha bilinmeyen mapler. Yani bunun oyunun normali geldiğinde oynayabileceksiniz büyük ihtimalle. Bunlarda da mesela tüylü falan, ha, spreymiş bu. Mesela bunlar bu tarz özellikler var. Bak mesela spreymiş bu da. Hareketlilik falan filan, ileri atılma. Bak bu mermilerle alakalı bir şey galiba. Geniş ağızlı şarjör hunisi falan filan, böyle özellikler veriyor. Biz şimdi mesela kendimizinkine baktığımız zaman bizde açılmış iki tane var. Şu özellikler var bir de. Bunların hepsini ekliyorum ki buna. Hepsini aldık çünkü. on beş tane. Bir tane mi kaldı? Ona da bak bu. Bir de ne kazandık biz? Kırmızılar daha iyi galiba, değil mi? Silah doldurma yüzde antibiyotik var, bu var. Bunlar işte özellikleri açıyorsunuz. Burayı değiştirebiliyorsunuz istediğiniz şeye göre. Hala bulmadı. Biz ona bulana kadar mesela el bombası çantası. Artı bir saldırı envanteri diyor bunu, bilmiyorum. Hepsini seçtiğimiz için karakterimize hepsini koyabiliyoruz. on beşte on beş. Desteği kaydet dediniz, bitti. Bu desteğe girdiğinizde on beş tane skilliniz var. altısı bak, altısı saldırıymış. iki tanesi buna, bu da bu mu saldırı oluyor? Ha, bu savunma oluyormuş, tamam. Bu altı tane savunma, iki saldırı varmış. O zaman biz saldırı alacağız. Şimdi son final bölümüne geldik arkadaşlar. Final bölümüne giriyoruz sizlerle beraber. Yani anlatabildiğimi düşünüyorum. Anladınız yani. <clears throat> Oradan vere vere on tane işte bu her bölüm bitirdiğimizin sonunda veriyor ya bize. İkmal parçacığı mı ne veriyor? O tarz bir şey. Sanırım bunun zombiler için olanı da var. O yüzden burada kart seçimini gizle diye bir şey var. Kart seçimini göster. Ha. Bu alakasız bir şey mi? Biz ne alalım? Can alalım. Burada can çok işimize yarıyor. Son bölüm.
Last I heard from Belisaro, they'd set up the gun. Now it's up to you to finish the job.
Aa, şimdi şöyle de bir şey var gençler.
And make sure you bring my vehicle back. Can't afford to waste any more resources.
Olmayacağım da. Molotofumuz yok. <clears throat> Lan ciddi misin ya? Oyundan ayrılan botlarmış. Botlarla oynanmaz abi. Ben o yüzden yeniden bir sefer oluşturayım hıp hızlı seri. Ya var ya. Tamam. Bu arada tekrar bulsun. Ha, şuradaki Aa, şunun adı ne ya? Şu ne? Şu neyse şundan alabiliyorsunuz gençler onları. Biz bakalım diğerlerinden alabiliyor muyuz? Yeni özellikler alalım. Oyuna girmezse eğer.
Very well.
Mesela klinik diye bir şey açılmış. Motosikletçi montu. Bak hasar direnci veriyormuş. Travma direnci falan. Bir takım arkadaşını iyileştirdiğinde otuz saniye boyunca fazladan on beş canı iyileşir. Bak bu çok iyi mesela. Spreyler var. Acil tıp teknisyeni çantası. Bak bu da mesela özel bir özellik. Bu ne? Sen ya da bir takım arkadaşın sakatlandığında takımdaki herkes on saniyeliğine yirmi beş can kazanır. Bak bu da çok iyi mesela. Bunları alabilirsiniz. Anlatabildim. Bu tarz güzel özellikler var ki bunlar mesela Left four Dead ikide şey versiyonu var. Nedir onun adı? <clears throat> Hmm. Siz hikaye oynarken diğer adamlar da hikayeyi aynı şekilde zombi olarak oynuyor.
It's really dangerous and I could possibly die?
Yani <clears throat> siz hikaye oynarken diğer adamlar da özellikleriniz olsun diye şey yapıyorsunuz.
Well, sign me up.
Onlarla beraber öyle bir mod gelebilir. Şu an tam betası nasıl bilmiyorum. İzlerim videolarına bakarım. Ben oyunu satın almadım gençler. Ben oyunun açık betasını oynuyorum. Size de elimden geldiğince bunu anlatmaya çalışıyorum. İletmeye çalışıyorum yani. Güzel bir içerik oluyor benim için. Ben de yani severek oynuyorum, bu oyunu anlatıyorum. Çünkü bu tarz oyunları severim. Bak şimdi bana kart seç diyor. Ne seçeceğim? Herkesin için cephane. Bunu geç. Depar atarken ateş edebilirsin. Bak bu çok iyi. Bir. Taarruz saldırıları yüzde yüz, yüzde yüzden daha fazla hasar verir. İki. Baltayla bıçakla vurduğunuz zaman.
Hey boys,
Hello. Kaçınma manevrası diye bir şey var.
have you done this mission before?
elli yüzde mer-, elli mermi tesiri. Bunu da alalım.
Or is it your first?
Bir de can aldık. Tamam. Bak bir sürü değişik özellik seçtim. dört kişi miyiz? üç kişiyiz.
I'll take this.
Olsun. Bak burada silahlar var.
Last I heard from Belisaro, they'd set up the gun.
Mor pompalı var. Ben ne bıraktım?
Now it's up to you to finish it.
Hiçbir şey. Burada ne varmış?
Use their vehicle for exfil when you're done.
M on altı var. Ben M on altı alacağım gençler.
Mermi al.
Okay.
Bunları alamıyorum.
I'm gonna break it to you. The mission is bugged. There's no zombies.
Tamam.
Let's load it up and blow this joint.
Molotof al.
Because, wow, has this trip been something?
Bir de
And I really would like to be home in front of a nice warm fire right now.
bunları alamıyorum. Bunu alayım.
Razor wire here.
Tabanca alayım mı? Alalım. Mermi aldık çünkü o kadar. Buna da aynı şeylerden alıyorum. Adamlar başlamış bile ya. Bu ne oğlum?
Yep, unfortunately, there's no zombies.
Çok hızlılar.
You can you can access the Humvee right there and use a minigun as well if you want.
Şimdi sağlam bosslar gelebileceği için gelecek şimdi. Başlamışlar bile. Ben şurayı yakayım.
Hit in the head! That usually works, right?
Kompansatör aldığımız için sekmiyor.
Need to reload. Sniper rifle here.
M on altı ile sıkarken gençler bu P U B G'deki gibi değil, basılı tutabilirsiniz. Ay ananı avradını. Bizimkinin aynısı bu ya.
Molotov here.
Scar daha mantıklı.
Need this.
Ay. Bunu alacağım.
Oh my god, no.
Bitirdi bizim adamlar. Ben bitirdim bunu.
Yep, it's bugged.
Oyun bug'a girdi gençler. Oyun çok kısa sürdü bu arada. Wait. What the fuck?
S M G over here.
Zombi gelmiyor ulan harbi, bug'a bak.
Axe here.
Gençler şansınıza zombi gelmiyor. Zombi sesi geliyor.
Time to make our exit. <sighs> What the hell? Oh, shit.
Don't don't.
Sorry.
It says press E to exit, and I cannot exit. I'm just stuck here because the mission is done.
Son bölümde de burayı patlatıyorduk öyle de.
Here, take this. Hey, don't put this in my bag.
Çok şanslısınız gençler.
I don't need this. I don't need this. I don't even know what this is.
A R over here.
Take it all. It's last mission, right?
Bu oyun da böyle bitiyor.
No more now. G G.
<laughs> Çok kısa oldu ya bu. yirmi üç tane aldık. Güzel. Ne oluyor şimdi? Like a star. Oyun böyle gençler. Video çok kısa sürdü. <laughs> Bu ne oğlum? Oyun bug'a girdi. Bir sürü zombi gelmesi gerekiyordu sonda. Şansınıza. Böyle bug'ları olabiliyor. Tabi daha beta aşamasında olduğu için sıkıntı yok. Oyunu elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım en güzel şekilde. Lan sağ kliği yumruk yapmıştım ben bu arada. Yumruk da var. Ama sağ klik mesela şimdi elimde balta olduğu zaman sopa bıçak vuruyor böyle. Yani elimi bıçak yapıyor, anladınız mı? Bıçak kullanıyor. Bizim keleşimiz bu tabi. Adam gibi silah kullanın kardeşim. Kolumuz var. Her şeyin en iyisi. Kolu da kola yani. Elimden geldiği en iyi şekilde oyunu anlatmaya çalıştım gençler sizlere. En güzelini yapmaya çalıştım. Videonun son bölümüne kadar kısa olsa da. Seviliyorsanız kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.